Metehan hazır mısın?
Ya açım. Ya ya katay. Bu yutut. Koy.
Evet, ne yapacağız şimdi? Hepsini suya mı koyacağız? Koy bakalım.
Bu.
Önce hep bütün renkleri koy içine. Hepsini koy anneciğim. Hepsini. Evet, aferin sana. Evet, koy koy koy. Evet. Ben bir tane örnek gösterdim ama bakalım, ben alırım anneciğim.
Bu anne. Bu bu bu.
Hop attım.
Ay ay.
Yine mi düştü?
Evet.
Tamam, bekle ben alırım anneciğim. Evet, hadi bakalım Metehan. Her e, kaseye bir renk koyacaksın, tamam mı? Tek tek alacaksın.
Bu bu
Evet, koy bakalım. Evet, o beyaz olsun. Şimdi bakalım hangi renk geliyor? Turuncu.
bu
Evet, turuncuyu da diğer kaseye. Aferin sana. Bunu ben sana biraz daha yaklaştırayım.
bu
Evet, o hangi renk? Yeşil. Aferin sana. Şimdi her kaseye bir renk koyacağız. Neymiş?
bu.
Evet. Neredeydi beyazı? Aferin sana. Sen renkleri biliyor musun? Metehan? Renkleri biliyor musun? Oğlum, oyuna o kadar daldı ki cevap veremiyor. Metehan, sen renkleri biliyor musun? Hadi bakalım, yap bakalım. Ah, hadi al.
İki tane ya, iki tane.
İki tane olur mu? İki tane alabiliyorsan al bakalım aynı renkten. Alabiliyor musun iki tane aynı renk?
Aa!
Hadi bakalım. Böyle balık tutar gibi oldu değil mi Metehan?
Bir,
Ne oldu? Başka renk mi var içinde? <laughs> Tekrar oraya mı koydun? Aferin sana. Hayır, ağzına koyma anneciğim. Tamam, hadi şimdi koy bakalım onları da yerine. Evet. Aferin, iki tane getirdi ya. Aferin.
İki tane.
Evet. Aferin. Vay vay vay. İki tane iki tane getiriyor. Aferin sana.
İki tane da.
Evet.
İki tane da.
Aferin ya.
İki tane da. İki tane
Evet ya. Aferin sana.
da.
Evet, hadi yap bakalım. Bitirebilecek misin hepsini?
Dedim.
Aldın mı? Aa, neden geri koydun? Ha, çünkü başka renk değil mi?
Evet.
Aferin. Ya Metehan, sen harika bir şeysin ya.
Dede dur.
Dur, gitme.
Aferin.
Da.
Aa, başka renk mi koydun? Hangi renkti o?
Ayı.
Yeşil.
Sesi.
Evet. Ay, içine koyup da tekrar içinden çıkartması. Aferin sana. Aferin.
İki tane, iki tane.
Neden iki tane mi almaya çalışıyorsun?
Evet.
Vay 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 vay. Bakalım yapabilecek mi iki tane daha? Oo, aldı. Aferin sana. Vay, üç tane, dört tane mi aldın? Aferin sana.
Bir tane.
Dört tane. Aferin sana. Hadi bakalım. Hepsini alabilecek misin? Bitirebilecek misin? Ne yapıyorsun? <laughs> Neden elinle aldın? <laughs> Yapma, ıslanıyorsun. Ay, uçtu mu?
Ölüm.
Bir şey olmaz, olabilir. Sen almaya devam et bakalım, elin ıslanabilir. Bu sulu bir oyun. Değil mi? Bir bakalım karıştırmış mı Metehan hiç? Bakalım.
Aa.
Aa, aferin. Hepsini renklerini ayırmışsın. Aferin sana.
Dede, dede, hadi.
Hadi bitirmemişsin ama daha. Aa, yapamıyorsun.
Adım iki tane.
Aldın mı? Aha.
Evet.
Yine iki tane mi aldın? Ama dikkat et, üzerin ıslanıyor.
Bu.
Abo, abonu yerim.
Bu.
Ne oldu?
Bu.
Islandı mı?
İki bu da, bu da, bu da.
Bir şey olmaz. Üzerini değiştiririz biraz sonra. Hadi bakalım.
Ses.
Almayacak mısın? Metehan?
İki tane.
Evet, aferin sana.
Dört.
Eğlenceli bir oyun mu Metehan? Metehan? Eğlenceli bir oyun mu?
Bu.
Ne oldu?
Yedi.
Su mu döküldü?
Evet.
Olabilir. Sorun değil. Metehan? Metehan, bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Eğlenceli bir oyun mu? Eğlen eğleniyor musun?
Evet.
Beğendin mi bu defaki oyunumuzu? Aa, yanlış koyuyorsun. Hayır, bilerek yanlış yaptın. Saymıyorum, saymıyorum. Bak.
Hı.
Bir tane daha yanlış var orada. Neden tekrar suya koyuyorsun? Hoşuna gitti değil mi?
Dede.
Bak, bile bile yanlış yapıyor. Bile bile oyunu uzatmak için.
Day. Day.
Neden sinirleniyorsun ya? Erkek.
Bu erkeklerin hepsi şimdiden böyle başlıyor işte.
Koy.
Evet. Aferin sana. Vay, aferin sana. Bütün beyazları bitirdi. Aferin. Beyazlar bitti mi?
Dede.
Evet. Hadi bakalım öbür renkleri de bitir. Aa, yanlış yere koydun. Gördün mü?
Dede.
Evet, yanlış. Aferin sana. Senin o minik ellerini. Vay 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 vay. Aferin. Aferin. Hadi bitir bakalım anneciğim. Bitmesini istemiyor bence. O yüzden böyle yapıyor. Oo, aferin. Vay canına. Aferin ya Metehan. Bakayım hiç yanlışlık var mı? Hiç yanlışlık yok.
Dede. Dede.
Evet, bir daha yapabiliriz ama bir, e, videoyu bitirmemiz gerekiyor. Arkadaşlarına görüşürüz de ben oyuna devam edeceğim de.
Akay susuz. Akay susunan adam.
Bay bay yap bir de.
Dede.
Öp. Aferin sana. Biz bir devam etmeye devam. Bak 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 bak. Metehan çok mu hoşuna gitti bu oyun?
Evet.
Eğleniyor musun?
Evet.